Evet, bu videonun konusu hamaset üzerine olacak. Öncelikle hamaset, hamaset edebiyatı nedir? E, kısaca ondan bahsetmek gerekiyor. İşte vatan millet Sakarya edebiyatı nasıl? İşte bizim ecdadımız şöyleydi, böyleydi, bilmem neydi. Sultan ikinci. Abdülhamit Han diye başlarlar ya söze. Veya da Mete Han, Fatih Sultan Mehmet Han. İşte bunu diyenler de evladı Fatih Han olduğunu falan söylüyor da. İşte hamaset nedir? Neden yapılır? Bu tarz e, martavallar niye okunur ondan bahsetmek gerekiyor. Hamasetin bir kere hiçbir faydası yoktur. Şimdi hamaset yapılan şey genellikle zaten bizim tarihimiz olduğundan dolayı işte tarihimizi anlatırlar. Yalan, yanlış, doğru, abartılmış, gerçekte hiç yaşanmamış fark etmez. Böyle şeyleri anlatırlar. İşte bizim ecdadımız kara, işte karalardan gemiler yürüttü, şöyle oldu, böyle oldu, bilmem neydi de şunu fethettik, bunu şey yaptık. Tarihimizi bilmek gerekir. Tarihimizi doğru yorumlayabilmek gerekir. Ki neticesinde geleceğimize daha doğru bir perspektiften bakabilmek adına ışık tutmak için. Tarih bunun için öğrenilir. Fetişize etmenin, bir fetiş objesi haline getirmenin hiçbir manası yoktur. Getirdiğimiz andan itibaren tarihimiz bizim hamaset içinde boğulduğumuz, bize zararı olan bir unsur haline gelir. Başka bir, başka bir şeye gelmez. Tarihimizi küçümseyelim demiyorum. Tarihimizi bilmeyelim demiyorum. Tarihimize doğru yaklaşalım diyorum. üç beş dizi çekip yalandan ya da ne bileyim birkaç tane adam ekran karşısına çıkıp da martavallar okuyunca bir şeyler değişmiyor. Olmamış şeyler olmuş olmuyor. Bugünkü yaşam şartları da düzelmiyor. Bu yüzden hamasetin bir faydası yoktur. Ve tarihte bir zincirdir aslında. Bir zinciri düşünelim. Zincir, uzun bir zincirin halkaları vardır. Biz şu an zincirin hangi halkasındayız tarihin akışında? Evet, geçmişte bu zincir belirli halkalarla örülmüş bir silsileydi. İyisiyle kötüsüyle bu hangi millet için olursa olsun, ister Türk milleti olsun, ister İngiliz, ister Alman, Çin fark etmez. Bugün tarihin akışında yirmi birinci yüzyılda bir zincirin halkasını paylaşıyoruz hepimiz. Peki bu zincirin halkasında, paylaştığımız zincirin halkasında Türk halkı olarak iyi mi yaşıyoruz?
Önemli olan bu. Peki iyi yaşamazsak ne olacak? Belki de bu zincir artık kopacak. Bir daha da bu zincirden eser meser kalmayacak. Önemli olan geçmişteki halkalar değil, bugünkü halkada nasıl bir konumda olduğumuz. Geçmişte işte derler ya üç kıtaya hükmettik de şu da bu da. Hükmettik mi, hükmetmedik mi o başka bir tartışma konusu. O konulara ben girmeyeceğim. Abarttığımız da şeyler vardır. Doğruluk payı olan şeyler de vardır. Önemli olan bugün. Bugün Türk halkı kendisini iyi bir konumda yaşıyor olarak değerlendiriyorsa, Türk devleti güçlü bir devletse, Türk milleti müreffeh bir toplumsa, Türk devleti diğer devletler ve vatandaşları tarafından özenilen bir konumdaysa o zaman doğru halkadayız demektir. Peki böyle mi? Onu da ben sizlere soruyorum sadece. Hamaset sadece bir uyutmadır, başka bir şey değildir. Yani televizyonlarda, ekranlarda, kürsülerde her kim ki biz ki işte bilmem ne bilmem ne torunlarıyız, biz ki bilmem ne bilmem ne şey şunu yaptık, bunu yaptık, Sultan ikinci. Abdülhamit Han falan diye lafa başlarlar. Başladığında kardeşim yani alım gücü ortada bu halkın. Bu halkın ifade özgürlüğü ortada. Bu halkın genç çocuklarının üstelik tahsilli ve en doğru, en güzel eğitimi alabilmiş genç çocuklarının ülkeden kaçtığı, başka ülkelerde kendilerine iş bulduğu ortada. Bana ne Fatih'ten, bana ne Abdülhamit'ten, bana ne öbüründen, bana ne Çin sarayını basmasından. Bunlar gurur verecek şeyler midir? Bir miktar tabii ki bununla gurur duyacağız, bunları bileceğiz de. Asıl önemli olan bugündür, bugün. Bana martaval kimse okumaz. Hamasetin uyutma olması zaten bir sömürü unsurunun parçası olmasından kaynaklıdır. İlerleyen videolarda bu sömürü nasıl yapılır? Sömürü nedir? Sömürüler ne üzerinden yapılır? Bunun videosuna çekeceğim. Merak, e, atacağım. <laughs> Merak etmeyin diyeceğim ve merak eden de yok galiba, bilmiyorum. Neyse, önemli değil. Yani hamaset konusunda şunu demek bize en büyük vazife olacaktır ki e, bir sömürünün parçasıdır. Ne anlamda? Birileri çıkar. Biz öyle bir milletiz ki, biz öyle bir dinin evlatlarıyız ki, bilmem neyiz ki falan filan diye bir şeyler anlatırlar.
Anlattıkları doğrudur, yanlıştır. Anlattıkları şeyin eser miktarda dahi olsa zerresini bugün bu millet yaşamıyorsa ve bunlara böyle alkış tutuyorsa, alkış tutuyorsa ve tarihi bir mastürbasyon yapıyorsak sömürünün bir parçasıdır. Ya bu sömürü de vatan hainliğine kadar gider, ben onu da söyleyeyim. Herkes şunun farkında olması önemli bir elzemdir. Farkında olması gerekir. Tarihle yüzleşmek gerekir. Tarihi anlamak gerekir. Tarihi doğru değerlendirmek gerekir. Ki ilerleyen yıllarda zincirin, tarih zincirinin bugünkü halkası olarak bugün daha müreffeh, daha ileri bir adım atabilelim. O zincir bir halka haline geldiyse, o zincir bir daire çizdiyse veya da geriye doğru giden bir zincirse, tarihimizin ne olduğu yani çok da önemli değildir. Sonuçta tarih konusundan bahsedeceksek en, en destansı, en çok üzerine konuşulan, en spesifik e, tarihi olan millet Mısırlılar. Ha, Kıptiler de bugünkü Mısırlar ayrı bir mevzudur ama Mısır'ın tarihi mirası sonuçta bellidir. Mısır'ın, Mısır devletinin, Mısır halkının bugünkü hali de bellidir. E, tarih konusunu konuşacaksak, tarih olarak bahsedemeyeceğimiz, tarihinden bahsedemeyeceğimiz Amerika Birleşik Devletleri var ki bin yedi yüz yetmiş altıda kurulmuştur. Suni bir devlettir, sonradan kurulan bir devlettir. Tarihi yoktur yani kısaca. Varsa da yakın dönemde tarihi vardır. Bugün de dünyanın egemen gücü onlar. Demek ki tarih edebiyatıyla, tarih bilmem hamasetiyle olmuyor bu işler. Akıllı hamlelerle, doğru değerlendirmeyle, fetişsiz hale getirmeden oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın.